Herkese merhaba arkadaşlar. En son Python'la beraber dosya yönetimine bakmıştık. Şimdi oyun geliştirme kısmına bakalım. Oyun geliştirme de aslında önemli bir konu. Yani günümüzde oyun oynamak popüler bir hale geldi. Özellikle bilgisayar oyunları bunlar. Buna baktığımız zaman da aslında uygulamalı bir test yapacaksak eğer burada oyun üzerinden bunu anlatmak ve yapmak mantıklı oluyor. Ve bence güzel bir yöntem aynı zamanda oyun üzerinden bir şey anlatmak. Şimdi bu oyun geliştirme kısmı için arkadaşlar beraber Pygame kütüphanesini kullanacağız. Pygame kütüphanesini inceleyeceğiz. Pygame kütüphanesi bize neler sunuyor ona bakacağız. Önce Pygame hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Pygame video oyunları yapmak için tasarlanmış bir çapraz platform Python modülleri setidir. Python programlama diliyle kullanılmak üzere tasarlanmış bilgisayar grafikleri ve ses kütüphaneleri içerir arkadaşlar. Pygame geliştirmesi durduktan sonra PySDL'nin yerini alması için orijinal olarak Pete Shiner tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Pygame 2000'den beri bir topluluk projesi olmuştur ve özgür yazılım GNU kısıtlı genel kısaltması genel kamu lisansı arkadaşlar altında yayınlanmıştır Pygame. Pygame hakkında genel olarak bu şekilde bahsedebiliriz. Şimdi Pygame kütüphanesini kullanmak için arkadaşlar bu kütüphaneyi indirmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Pip install Pygame dememiz lazım. Bunu dedikten sonra yükleme işlemini yapabiliyoruz. Ben de yüklü olduğu için bunu yüklemeyeceğim. Bir de arkadaşlar pip install pg0 var. Bunu da yüklerseniz sizin için güzel olur. Şuraya koyalım. Pip install pg0 yüklerseniz arkadaşlar güzel olur. Aklınızda bulunsun. Bunları da indirdikten sonra Pygame'de oyun geliştirmeye başlayabiliriz. Şimdi Pygame bize birçok alanda kolaylık sağlıyor aslında oyun geliştirirken. Önce onlara bakalım. Yani neler, nasıl oyun geliştiriyoruz Pygame'de. Pygame'de arkadaşlar ilk başta oyun geliştirmek için bir ekran oluşturmamız lazım. Oyunda bizim bir ekranımız olması lazım. Bu ekran üzerinde sonuçta oyunlarımızı oynayacağız. Bize bir ekran gelmesi lazım. Bu ekranı yapmak için de arkadaşlar bizim genişlik ve yüksekliğini belirlememiz lazım oyunumuzun. Burada da width diyoruz. Bunun tabi Büyük harflerle yazıyoruz. Width eşittir diyorum. Bu bizim oyunumuzun genişliği olacak. Burada arkadaşlar width'imiz 600 olarak yazıyorum. Bir de arkadaşlar bizim yüksekliğimiz olması lazım. Buna da height diyoruz. Height eşittir. Bunu da arkadaşlar 300 olarak belirleyebiliriz. Bunları yazdıktan sonra oyunumuzu bir başlık verebiliriz. Bu oyunumuzun adı da olabilir aynı zamanda. Başlık vermek için de title eşittir diyorum. Burada yeni bir oyun ismini veriyorum ben. Bunu dedikten sonra arkadaşlar oyunumuza FPS vermemiz gerekiyor. Yani saniyedeki kare sayısını belirlememiz lazım. Bu sayede aslında oyun çalışmasını sürdürecek. Burada da arkadaşlar FPS yazıyorum. FPS eşittir 30 olarak bir saniyede kare sayısını 30 olarak ayarlıyorum. Bu şekilde aslında biz ekranımızı doldurabiliyoruz arkadaşlar baktığımızda. Şimdi bunu dedikten sonra peki ekranıma ben nasıl bir şey çizeceğim? Yani şu anda ekranımın özelliklerini, parçalarını burada ayarladım. Ekranıma ben nasıl bir şey çizeceğim ona bakalım. Bunun için draw fonksiyonu kullanmamız lazım. Draw fonksiyonu ile biz bunu yapıyoruz. Draw fonksiyonu içinde def draw yazıyorum. Parantezlerimi koyup iki noktayı koyduktan sonra bir alt satıra geçiyorum arkadaşlar. Burada mesela ben ekranı siyah renge boyamak istiyorum. Siyah renge boyamak için ne demem lazım? Screen nokta fill parantezlerimi koyuyorum. Tırnak. Black dediğim zaman ben ekranımı siyah renge boyamış oluyorum aslında. Black değil de mesela red dersek kırmızı renge boyamış oluyoruz. Ama şu aklınızda bulunsun arkadaşlar. Oyununuzun ekranı bir şey çizmek istiyorsanız eğer mutlaka draw fonksiyonu içerisinde yazmanız lazım. Çünkü Pygame'de bunlar bu şekilde tanımlanmış. Hani biz Pygame'e göre sonuçta oyun geliştiriyoruz. Bu kütüphanenin bize verdiği olanaklar sayesinde geliştiriyoruz. Bunu düşünerek oyun geliştirmemiz lazım bizim de. Şimdi screen.fill dedikten sonra bunu bir çalıştırıp test edelim. Python giriş.py diyorum. Çalıştırdığım zaman bana şöyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Başlık yeni bir oyun. Ekranım siyah. Niye? Siyah boyamıştım. Mesela kırmızıya boyarsak ne olur? Red yapalım.
Bana kırmızı bir ekran geliyor şu şekilde. Burada oyunumuzu geliştirmeye başlayabiliriz. Yani buradaki ekranda, bize sunduğu ekranda oyun geliştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları yaptıktan sonra ben arkadaşlar şurada resimler diye bir dosya oluşturdum. Bu resimlerin içerisinde bizim oyunumuza ekleyeceğimiz, kullanacağımız resimlerimiz bulunuyor. İlk başta burada bir uzaylımız var arkadaşlar. Bu uzaylıyı ben eklemek istiyorum oyunuma. Ve bu uzaylı üzerinde bazı işlemler uygulayacağız. Şimdi bunun için bir karakter oluşturmamız lazım arkadaşlar oyun üzerinde. Karakter oluşturmak için de bizim actor diye bir komutumuz var. Buradaki actor'ü alacağım ben. Yani şöyle oluşturuyoruz onu da arkadaşlar. Bir tane değişken ismi vermemiz lazım. Bunu herhangi bir isim verebiliriz burada. Uzaylı eşittir diyorum. Actor komut metodunu kullanıyorum, Pygame'den gelen. Sonra ilk olarak bu metodun içerisinde arkadaşlar hangi resmi kullanmak istiyorsak onu yazmamız lazım. Resmimizin adına yazmamız lazım. Buraya uzaylı yazıyorum ben. Uzaylı yazıyorum buraya. Sonrasında şimdi burada uzaylı dedikten sonra arkadaşlar uzaylımızın konumunu belirtmemiz lazım oyun içerisinde. Nerede olacak bu konum? Bunu kaplumbağa oyununda da yapmıştık. Konumunu da arkadaşlar şöyle yazıyorum. 50'ye virgül 240 diyorum. 240 dedikten sonra artık benim uzaylı kod içerisinde bulunmuş oluyor. Bu uzaylıyı arkadaşlar draw çizme fonksiyonu içerisinde yazmak istersem ne yapmam lazım? Bunu da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Uzaylı nokta draw dediğim zaman ben aslında burada uzaylıyı çizmiş oluyorum. Yani gene draw metoduyla, fonksiyonuyla arkadaşlar çizme işlemini burada gerçekleştiriyoruz. Şuna dikkat edin burada bir de benim burada resim diye bir klasörüm var. Bunu images olarak değiştirirse, images olarak yaparsanız arkadaşlar klasörünüzün ismini daha iyi bir sonuç elde edersiniz. Benim mesela demin klasörün ismi resimlerdi. Resimler olduğu için hata verdi. Bunu images olarak yaparsanız daha düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi bunun bize çıktısına bakalım beraber. Giriş nokta payı çalıştırdığım zaman şu şekilde oyunumda sol alt köşede arkadaşlar resmimi görebiliyorum.
Yalnız bir de arka plan ekleyelim buna daha düzgün gözükmesi için. Şurada bir de resimlerimin içerisinde arka plan var arkadaşlar. Şöyle bunu da nasıl ekleyeceğiz bunu da? Gene bir karakter olarak bunu almam lazım benim. Arka plan diyorum değişkenimin ismine. Actor. Burada dosyamın adını yazmam lazım. Arka plan diyorum. Sonrasında resmi çizmem için draw fonksiyonu kullanacağım. Yine bunu çalıştırıyorum. Çalıştırdığım zaman şöyle bir arka planımız gelmiş oluyor. Temel olarak arkadaşlar bir oyuna, yani Pygame oyununa daha doğrusu bir karakter veya arka plan eklemek istiyorsak veya herhangi bir şey, burada actor metodunu kullanmamız gerekiyor. Konumunu da ayarlayacaksak arkadaşlar resmin adını yazdıktan sonra bu eklediğimiz şeyin konumunu da şekilde girmemiz lazım. Burada konumda ilk değer bizim x konumu, ikincisi de y konumu olarak düşünebilirsiniz koordinat üzerinde. Bu şekilde bir düzenimiz var. Bunu yaptıktan sonra peki neler yapabiliriz? Mesela burada uzaylıyı diyelim ki ilerletmek istiyoruz. Oyunumuzun içerisinde nasıl ilerleteceğiz? Bizim arkadaşlar yine Pygame içerisinde bulunan update diye bir fonksiyonumuz bulunuyor. Bu fonksiyon sayesinde oyun aslında bu fonksiyon içerisinde ne yazarsak oyun ona göre yeniliyor kendisini sürekli olarak. Bu update fonksiyonu ile bize yenileme olanağı sağlıyor. Yani aslında bir döngü olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar bu fonksiyonu. Pygame'de bu fonksiyonu döngü olarak yapmış. Sürekli olarak oyun çalıştırdığımız zaman update fonksiyonu da çalışıyor. Bunu da arkadaşlar şöyle yazıyoruz. Def update diyorum ben. Update'in içerisine dt yazıyoruz. Dt yazdıktan sonra burada bir alt satıra geçiyorum. Sonrasında uzaylı nokta. Ben y ekseninde hareket etmesini istediğim için arkadaşlar burada şunu demem lazım. Uzaylı nokta x eşittir diyorum. Uzaylı nokta x artı 5 diyorum. Niye artı 5? Çünkü sağa doğru hareket edecek. Eğer sola doğru hareket etmesini isteseydim ne yapacaktım burada arkadaşlar? Eksi 5 diyecektim. Artı 5 diyorum ki sağa doğru hareket etsin. Bu şekilde bunu güncelleyebiliriz. Şimdi buna baktığımız zaman nasıl bir sonuç elde ediyoruz?
Uzaylımız sağa doğru hareket ettiğini görüyoruz. Dikkat ederseniz buradan devam ediyoruz. Yani bu oyun arkadaşlar çalıştığı sürece bu arada uzaylımız sürekli olarak sağa doğru gidiyor. Buna bir nokta koyarsak daha güzel olur. Bunu da ilerleyen derslerimizde bakacağız. Uzaylımız sağa doğru hareket ediyor. Peki uzaylımızı kendi etrafında döndürmek istiyorsak ne yapmamız lazım? Bunun için de angle diye bir metodumuz var. Pygame'in bize sağladığı angle diye bir metot var arkadaşlar. Bu angle sayesinde uzaylımızı döndürebiliyoruz. Onu da şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Update'in içerisinde yazacağım gene. Uzaylı nokta angle diyorum. Eşittir uzaylı nokta angle. Artı 3 yapalım mesela bunu. Şuraya yorum içerisine alalım. Bakalım. Evet, bu şekilde döndüğünü görebiliriz. Sola doğru dönüyor. Sağa doğru dönmesi için ne yapmamız lazım? Bunu eksi yaparsak uzaylımız sağa doğru döner bir vaziyette oluyor. Buradaki 3'ü de mesela 10 yaptığımızı düşünürsek arkadaşlar daha hızlı bir şekilde daha büyük açılarla dönmeye başlıyor. Angle metodu da genel olarak bu işe yarıyor. Tabii önceden angle uzaylımızın arkadaşlar açısını da ayarlayabiliriz. Yani mesela şuraya şunu yazabiliriz. Uzaylı nokta angle deyip eşittir. Bunun arkadaşlar açısını önceden ayarlayabiliriz. Mesela 170 dersek sonrasında şunu şöyle açarsak ters bir şekilde ilerlediğini görebiliriz. Burada arkadaşlar bunu yapabiliriz. Genel olarak oyuncularımızı hareket ettirme ve kendi içinde döndürme komutları da bu şekilde arkadaşlar. Yani X ve Y eksenlerini bilmemiz lazım. Bir de arkadaşlar eğer döndürmek istiyorsak kendi içinde angle komutunu bilmemiz lazım. Angle metodunu bilmemiz lazım. Y ekseninde peki hareket etmesini istiyorsam ne yapacağım? Ona bakalım bir de. Mesela uzaylı nokta y eşittir uzaylı nokta y diyelim. Artı 5 dediğimiz zaman aşağıya doğru gidiyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Normalde koordinat sistemi üzerinde arkadaşlar pozitif y ekseninde pozitif sayılar yukarıya doğru gitmesi gerekiyor normalde. Matematikte bu şekilde çalışıyor ama Pygame'de bunun tam tersini yapmışlar. Yani yukarı doğru gitmesini istiyorsak arkadaşlar çıkarma işlemi uygulayacağız.
Bunu çalıştırdığım zaman şöyle yukarıya doğru gittiğini görebiliriz. Eğer aşağıya doğru gitmesini istiyorsak da toplama işlemi uygulayacağız. Toplama işlemine baktığım zaman şuradan aşağıya doğru gidiyor. Bunlardan genel olarak bu şekilde bahsedebiliriz arkadaşlar. Bundan sonra da bir tane örnek yapabiliriz. Mesela bizim bir dişlimiz bulunuyor arkadaşlar. Onu alalım şimdi. Şuraya şöyle bir dişlimiz bulunuyor. Bu dişliyi arkadaşlar gidip gelmesini istiyorum ben ekranda. Bunun için ne yapabiliriz? Ona bakalım beraber. Şimdi burada bir tane karakter oluşturmam gerekiyor öncelikle. Dişli diye bir karakter oluşturuyorum. Dişli eşittir vektör. Buraya dişli yazıyorum. Dişli yazıyoruz. Sonrasında bunu ekrana basmak için ne yapmam lazım? Draw fonksiyonu içerisine yazmam lazım. Şunları yorum içerisine alacağım. Şuraya dişli nokta draw diyeceğim. Buraları da arkadaşlar yorum içerisine alacağım. Burada dişlimizin ileriye doğru gidip gelmesini görmek istiyorum ben. Bunun için ne yapmam lazım? Dişli nokta x koordinatı üzerinde x eşittir dişli nokta x artı 5 diyorum. Artı 5 dedikten sonra geri gelmesi için ne yapacağım arkadaşlar? Eksi 5 yapmam lazım. Dişli veya bunun angle'ını ayarlayalım ilk başta. Dişli nokta angle test yapalım. Eşittir dişli nokta angle artı 5. Kendi içerisinde döneceği için bir de arkadaşlar. Şimdi buna bakarsak eğer nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Şöyle gittiğini görüyoruz. Peki bunun bir de konumunu ayarlayalım. Şunu ortaya alalım. Daha iyi olur. Genişliği 300'lü, yüksekliği 600. Genişliğini 150 diyelim. Yüksekliği de 300 olsun. Mesela tekrar bakalım. Aşağıda başladı. Bunu 250 yaparsak Yine aşağıda başladı. Şu kısmı arkadaşlar 550'ye 255 yaparsak ne olur? 550'ye 255 yaparsak ne olur? Bir daha bakalım. Şu tam tersi yapalım. Bu sefer gözükmedi. Şöyle yapalım o zaman. 200'e 200 yaparsak. Tamam, burada olduğunu düşünelim şimdilik. Angle'ı yaptık. Bir de geri gelmesi için ne yapabiliriz bunu? Mesela eksi 5 yaparsak gidip gelmesini istediğimiz için. Şuraya arkadaşlar eksi 5 yapıyorum. Kendi etrafında şu anda döndüğünü görebiliyoruz. Burada bir de arkadaşlar y ekseninde gitsin istiyorum ben mesela. Şöyle yapalım. Y ekseninde gitmesini istiyorsam ne yapacağım? Dişli nokta y eşittir. Aşağıya doğru gitmesini istiyorsam toplamam lazım arkadaşlar. Dişli nokta y artı 5 diyorum. Tekrar bir bakalım buna. Aşağıya doğru gittiğini görebiliyoruz. Peki şöyle yaparsak şu eksi 5'i şuraya alalım. Tam tersi bir yöne gidiyor. Yani kısacası arkadaşlar bu şekilde gidip gelme işlemlerini uygulayabiliriz. Bunun dışında şöyle bir örneğimiz var. Burada bizim üçgenlerimiz bulunuyor. Üçgenlerin gidip gelmesini kontrol edebiliriz. Şurada kırmızı, mavi üçgenlerimiz var. Bunlara bakalım beraber. Bunları yapmak istiyorsak ne yapacağız? Burada ilk başta değişkenlerimizi oluşturalım. Mavi eşittir diyorum. Actor mavi virgül 20'ye 20 olsun. Bunun genişliği de arkadaşlar. Tabii bunun genişliğini de küçültelim. 200'e 200 yapabiliriz. Şunları 200'e 200 yapalım.
Kırmızı var arkadaşlar. Kırmızı eşittir vektör. Kırmızı. Kırmızı. Bunu da şöyle parantez koyup buraya kırmızı için 180'e 20 diyebiliriz. Kırmızıdan sonra neyimiz var? Bizim sarımız var. Sarı eşittir vektör. Buraya sarı yazıyoruz. Sarı diyoruz. Sarı da 180'e 180 olsun. Sonrasında yeşilimiz bunu. Yeşil eşittir vektör yeşil virgül 20'ye 180 diyorum ona da. 20'ye 180 deyip arkadaşlar bunu burada uyguluyoruz. Şimdi bunları nasıl kullanacağız? Kullanmak için draw fonksiyonu içerisinde çizmemiz lazım bir kere. Arka planı da beyaz yapacağım ben. Arka planı beyaz yapmak için ne yapmam lazım? Screen nokta fill diyorum. Ardından buraya arkadaşlar beyaz diyeceğim. Arka planın beyaz olmasını istediğim için. Sonrasında burada mavi nokta draw. Şuraya şunu şuraya alalım. Buraya alıyorum. Screen nokta fill mavi nokta draw diyoruz. Sonrasında kırmızı nokta draw, sarı nokta draw, ardından yeşil nokta draw komutlarını kullanıyorum burada. Şimdi bunların evet,